Merhaba, ben Avukat İsmail Yıldırım. Bugün size ihale sürecinde ihalelerden yasaklanmalarla ilgili hususlardan bahsedeceğiz. İhale sürecinde ihalelerden yasaklanan kişi sayısı her geçen gün artmaktadır. Örneğin 2016 yılında 862, 2017 yılında 1069 kişi, 2018 yılının ilk 6 ayında ise 1080 gerçek ve tüzel kişi kamu ihalelerinden yasaklanmıştır. İhale süreci, ihale dokümanı hazırlanması ile başlayıp yaklaşık maliyetin hesaplanması, ilan yapılması, ihalenin yapılıp ekonomik açıdan en avantajlı teklifin belirlenmesi, sözleşme yapılıp sözleşme bilgilerinin EKAP'tan yayımına kadar geçen süreçtir. İhale süreci 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu kapsamında yürütülmektedir. İdarelerin bu süreci yönetmek için bazı yaptırımlara ihtiyacı vardır. Bunlardan biri de ihale sürecinde yasak fiil ve davranışlarda bulunduğu tespit edilenleri ihalelerden yasaklama yetkisidir. Bu kapsamda aday ve isteklinin ihale sürecinde hile, vaat, tehdit, nüfuz kullanma, çıkar sağlama, anlaşma, irtikap, rüşvet suretiyle veya başka yollarla ihaleye ilişkin işlemlere fesat karıştırmak veya buna teşebbüs etmesi halinde yasaklama işlemi yapılmaktadır. Diğer bir yasaklama nedeni ihale sürecinde aday ve isteklilerin diğer istekleri tereddüte düşürmesi, katılımı engellemesi, isteklilere anlaşma teklifinde bulunması veya teşvik etmesi, rekabeti veya ihale kararını etkileyecek davranışlarda bulunmasıdır. Aday ve isteklilerin sahte belge veya sahte teminat düzenlemeleri kullanmaları veya bunlara teşebbüs etmeleri ile alternatif teklif verebilme halleri dışında birden fazla teklif vermeleri halinde de yasaklama işlemi yapılır. 4734 sayılı kanunun 11. maddesinde ihalelere kimlerin katılamaması gerektiği belirtilmiştir. İhaleye katılamayacağı belirtildiği halde ihaleye katılan kişiler de ihalelerden yasaklanabilmektedir. Örneğin, kamu ihalelerine katılmaktan yasaklanmış olanlar, terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlardan veya örgütlü suçlardan dolayı hükümlü bulunanlar, Hileli iflas ettiğine karar verilenler, ihaleyi yapan idarenin ihale yetkilisinin veya ihale konusu işin gerçekleştirme görevlilerinin akraba ve hısımları, terör örgütlerine iltisakı veya bunlarla irtibata olduğu Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından bildirilen gerçek ve tüzel kişiler ile bu kapsamda olduğu Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığı tarafından bildirilen yurt dışı bağlantılı gerçek ve tüzel kişilerdir. Ayrıca isteklinin mücbir sebep halleri dışında idare ile sözleşme imzalamaması halinde de 6 ay ile 1 yıl arasında yasaklama yapılmaktadır. İhalelerden yasaklanma işlemi ile ilgili bilinmesi gereken önemli bazı hususlar da bulunmaktadır. Örneğin ihalelerden yasaklanma işlemi resmi gazetede ilan edilmesi ile birlikte uygulanır. Bu tarihten sonra yasaklananlar kamu ihalelerine katılamazlar. Örneğin 1 Ocak 2019 tarihinde yasaklanan kişi 1 Ocak 2019 tarihi de dahil olmak üzere ihalelere katılamaz. Yasaklama işleminin yürüyen sözleşmelere etkisi ise yoktur. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nca 2 Ocak 2019 tarihinde firmanın yasaklanmış olmasının aynı firmanın Milli Savunma Bakanlığı'nda 27 Aralık 2018 tarihinde imzaladığı sözleşmeye etkisi olmaz. Yasaklama hakkında bilinmesi gereken diğer bir husus, şahıs şirketlerinin yasaklanmasıdır. Örneğin ortakları hakkında yasaklama kararı bulunan şahıs şirketlerinin ihalelere katılması halinde yasaklı ortağın hisse oranına bakılmaksızın yeniden yasaklama işlemi tesis edilir ve teminatı gelir kaydedilir. Sermaye şirketlerinde ise durum çok daha farklıdır. Hakkında yasaklama kararı bulunan ortağın sermaye şirketinin yarıdan fazla hissesine sahip olması halinde o şirket ihalelere katılamaz. Örneğin şirketin sermayesinin %51'ine sahip kişi yasaklıysa şirket ihaleye katılamaz. Yasaklamalar hakkında bilinmesi gereken bir diğer konu haklarında kamu davası açılanların ihaleye katılmasıdır. Haklarında kamu davası açılan kişilerin de ihaleye katılmaları mümkün değildir. Haklarında kamu davası olmasına rağmen ihaleye katılmış olan isteklilerin değerlendirme dışı bırakılması ancak geçici teminatlarının gelir kaydedilmemesi ve haklarında kamu ihalelerine katılmaktan yasaklama kararı verilmemesi gerekir.
Bilinmesi gereken bir diğer husus, 2886 sayılı kanuna göre yapılan yasaklama kararlarının 4734 sayılı kanun kapsamındaki ihalelere katılanlara olan etkisidir. Bu tür durumlarda 2886 sayılı kanun kapsamındaki yasaklamanın içeriğine bakılması gerekir. Resmi gazetede hangi tür ihalelere, hangi kapsamda yasaklama kararı verilmiş ise yasaklama o şekilde yürütülür. İhale sürecinde haksız olarak yasaklandığını iddia edenler neler yapmalıdır? Yasaklama işlemi mahkeme kararıyla iptal edilebilir. Bu yüzden de kamu ihalelerinden haksız yere yasaklandığını iddia edenlerin idare mahkemeleri nezdinde 60 gün içerisinde dava açmaları gerekmektedir. Yasaklama işlemini iptal eden mahkeme kararı ile birlikte yasaklamayı yapan idarenin yine resmi gazetede yayımlayarak yasaklamayı kaldırması gerekmektedir.